Merhaba arkadaşlar. Muskat Tayyare Fabrikası'nın atölyeme bir kez daha hoş geldiniz. Haftalık güncelleme babında bir e, video ile karşınızdayım bugün. Görebileceğiniz üzere, umuyorum ki görünüyordur, evet, e, bir hayli yer açılmış durumda atölyede. Tabi hala yerleşme diye bir şey söz konusu değil ama yavaş yavaş artık kutulu şeyleri, kutuları açıp e, tasnif etme vesaire şeylerine başladım. İlk olarak bu taraftan başlamıştım. Buraya bakmayın, bu kutuların hepsi geri dönüşüme gidecekler. Yani boşal, boşaltılmış olan kutular. Şu üstteki kutu hariç bunun içerisinde çubuklarım, profillerim vesaire var. Ee, bu kısma şimdilik güzel bir hacim olduğu için buraya pek çok şeyi yerleştirdim. Gördüğünüz merdiven altı diyelim. Bunun sayesinde hareket etme şansım oldu. Hareket alanım açılınca da yavaş yavaş şeyleri yerlerine ayırmaya başladım. Ee, artık hani dediğim gibi bu kısımda dört tane büyük kolim vardı. Onlar boşaldı tamamen. Çok az ufak tefek işlerinde aletler kaldı. Şu an masanın altındalar. Ee, bunlar da rafların ve duvar aparatlarının, duvar raflarının yerden aldık, alması sonucunda bunun içinde kalan son şeyler oradaki yerlerine e, dağıtılacaklar. Ee, ve tamamen onlar yerleşmeye geçiyor olacağız. Makine tezgahımda ufak bir değişiklik yaptım. Aslında eskiden bir aklımda olan bir şeydi ama eskiden torna burada, freze bu taraftaydı. Ee, bu da sıkıntı yaratıyordu çünkü bu tarafın dolu. Eski atölyede bu taraf doluydu. Frezenin ilk sekseni bu tarafa kayması için yeterince alan bıraktığım zaman doğal olarak bu tarafa gittiği zaman burada da bir hacim, bir alan gerekiyordu çarpmaması için. Ee, sınırlanıyordu. Onun yerine tornayı bu tarafa, frezeyi bu tarafa alınca gördüğünüz gibi freze şey, en sağ, X ekseni en sağda olmasına rağmen hala tornayla arasında yer var. Ki kaldık ikisini de yerine ayarlayabiliyorum. Tornayla da burada rahat çalışacak bir boşluğum var. E, masanın bu tarafı boş olduğu için de ilk eksenin bu tarafa gitmesi benim şeyi, herhangi bir şeye engel yaratmıyor. O yüzden frezenin yeri burada güzel gibi görünüyor. Zaten bu sistem gerekirse eğer e, arka tarafı tekerlekli, bu Ikea'nın e, mutfak bar sehpalarından birisi. Bir tarafı tekerlekli, diğer tarafı normal ayaklı. Gerektiği halde bunu buradan rahatlıkla çekip atölyede istediğim yere götürebilirim. Hani rahat bir çalışma alanı olması açısından. Bu makine tezgahının duvarına e, işaretlemeleri yaptım ama henüz e, matkap çalıştıracak fırsatım olmadı. Evde başka sorunlar vardı bu hafta. Onlarla ilgilendim daha çok. Açıkçası atölyeye bir iki günden fazla zaman ayıramadım henüz. Buraya şu raflar gelecek. Bu şekil. Bunların işaretlemelerini yaptım. Dediğim gibi hafta içi delmeye başlayacağım. Hafta sonu komşuları rahatsız etmemek adına belki delmeyeceğim. E, bu raflarda içlerinde plastik şeyler var bunların rafların. Şurada gördüğünüz gibi.
Makinelerle ilgili işte kesici takımlar olsun, tornanın aparatları, aynalar vesaire burada olacak. Böylece her şey elimin altında olacak. Aynı şekilde şu iki çekmeceyi de e, makine ile ilgili, yani torna ve freze ile ilgili şeyleri ayırmayı düşünüyorum. E, bunlar zaten şu an burada duruyor. Böylece bunlar yukarı çıktığı zaman da buradaki alanı, hacimli rafları kazanmış olacağım. Başka şeyler diğer yerlerden buraya gelecek yerlerin olacak. Bu tezgah alt tarafındaki düzenlemeleri en azından bitirdim. Orada işte e, balsa levhalarım, kompozit, karbon, kevlar ve cam elyafı kumaş rulolarım kutularında güvenli bir şekilde duruyor. E, çekmece, ekipmanların olduğu çekmeceler burada. Tabii ki daha hala düzenlenecek ama şu an en azından ilk aşama için e, toparlandı. Masanın üzeri felaket durumda gördüğünüz gibi, çünkü kutulardan çıkan her şey <laughs> buraya kondu. E, en azından burada olacak olan her şey buraya kondu ama gördüğünüz bu duvar e, alet edevat asma şeyleri yerini alacak duvarda. Bunlar yerlerini aldıktan sonra yoksa evet, burada tabii bir kendi içinde de olsa bir bir sistem vardır ha. Neyse, şimdilik şöyle devirelim. Ee, bu, bu iki parça bu. Makine tezgahının oradaki raf sisteminin aynısından bir tane de burada var. Bu da burada duvarda yerini alıyor olacak. Bunları taktıktan sonra işte buradaki alet edevatlar ve hala kutuların içerisinde olan, orada kutuların içerisinde olan alet edevatlar burada yerlerini alacaklar. Böylece masanın üzerini toparlayıp çalışabilir hale getirebiliyor olacağım. Ee, geriye son kalan şey, yani onları yaptıktan sonra buradaki plastik maket tezgahı olacak. Bunu en sona bırakıyorum. Bunun üzerine L şeklinde hem burada hem karşı duvarda rafları olacak. Ee, iki sıra raf vardı eskiden de, gene aynı şekilde yaparım. Ee, ondan sonra bu şu kutunun içerisinde zaten plastik maketle ilgili şeyler var tamamen. Onlar yerlerini alır. Burası da bir düzene kavuşur diye umut ediyorum onu. Dediğim gibi en sona bırakacağım. Belki iki hafta sonra falan onu yapıyor olabilirim. Bu e, gemimiz içinde raf yerleri işaretlendi. Duvar deliktirilmesi bekleniyor sadece. Onun kendi rafı vardı zaten. Hurricane'i şimdilik su borusuna astım. <laughs> E, bu taraf zaten uçak askı sistemi, aynen dokunmadım buraya, bir şey yapmadım. Aynı şekilde duruyorlar. Geri kalan her şey bittikten sonra onlara geçiyor olacağım. Helikopterleri kutularından çıkardım. Daha doğrusu hani İstanbul'dan yeni gelenleri. Ee, bu Thunder Tiger'ın E üç yüz yirmi beş Super Cobra'sını topladım. Ee, hatta uçuşa hazır hale getirdim. Yarın bir ihtimal uç, uçuş yapma ihtimal şansımız olacak. Bilmiyorum henüz. Ee, gidersem eğer bu Thunder Tiger'ın Süper Kobrası artı benim eski e, Align beş yüz mekanikleri üzerine kendi üç boyutlu yazıyla bastığım, tasarladığım ve bastığım kabuk, işte çakma kobra kabuğuyla yaptığım Süper Kobra'yı da son uçuşa, son kez uçuşa götürürüm diye düşünüyorum eğer yarın gidersek. Çünkü e, bunun içerisindeki mekanikler ondan sonra buraya aktarılacak. Süper e, özür dilerim, Kara Şahin'e aktarılacak. E, bunun için bir de dört parli bir kafa yolda geliyor. E, süper şey, Kara Şahin biliyorsunuz dört parli, hem kuyruk rotoru için hem ana rotor için dört parli mekanizma geliyor. Yani bu fırsat oldukça burayı açtıktan sonra bunlarla uğraştım bu geçtiğimiz hafta içerisinde. Ee, önümüzdeki hafta içinde de planım mesela şimdi yüz dokuzu yeniden uçar hale getirmek, son işlerini yapmak. En son uçuşlarda e, kuyruk tekerleği kırılmıştı. İniş denemeleri sırasında kuyruk tekerleği ve kuyruk tekerleği birlikte e, rudder'da kuyruk tekerleğin yönünü kontrol eden yeke kırılmıştı. Yeni kuyruk tekerleği parçalarını bastım. E, bunlar buraya takacağım. Bir de yeni bir yön dümeni, yani rudder basmam gerekiyor. Onlar önümüzdeki hafta için olacak. Bir sonraki haftadan itibaren yüz dokuzda da uçmaya, uçuşa dö- dönmeyi planlıyorum. Evet. Burada arkada bir şey var, belki görmüşsünüzdür. Bu, e, bu da şimdilik sürpriz olsun. Ama çok yakında zaten açıklayacağım. Yeni bir proje geliyor. X kırk beş motoru zaten Messerschmitt iki yüz altmış iki için aldığım ilk X kırk beş motorunu test etmek için bir platform yapma niyetim vardı. Ee, o platform üç boyutlu yazıcıyla yapılan bir uçak olarak karşımıza çıkıyor olacak. Olur mu olmaz mı? Şu an o ön, ön değerlendirmelerini yapıyorum. Yani motor uçağın içerisine sığar mı, yerleştirebilir mi vesaire gibi çalışmaları şu an bir yandan yapıyorum. Eğer hani olduğuna kanaat getirirsem zaten resmi olarak projede, e, açıklanmış olacak. Onun için de bir video serisi yaparım zaten. Evet. Lip işte burada bekliyor. Bu da önümüzdeki haftalarda Messerschmitt yüz dokuz ile birlikte uçuşa hazır hale getirilecek ama tabii uçup uçmayacağı bunun malum e, meçhul. <laughs> Biraz enteresan bir e, tayyare. Evet. Bu haftalıkta e, güncellememiz böyle olsun. E, hafta içinde veya önümüzdeki hafta sonuna doğru yeni bir güncellemeyle tekrar karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.